Kanlıca'da yük gemisi yalıya çarptı. İstanbul Boğazı'ndan Marmara'ya açılan yüz altı metre boyundaki Sierra Leone bayraklı Mayet and Randy isimli kuru yük gemisi saat on iki elli dört civarında Boğaz geçişi esnasında dümen arızası nedeniyle Kanlıca önlerindeki Ethem Pertev yalısına çarptı. İstanbul Gemi Trafik Hizmetleri tarafından kaza yerine kurtarma üç römorkörü ve Kıyı Emniyeti sekiz hızlı tahlisiye botu ve bir kılavuz kaptan gönderdi. Kaza sonrasında gemide ve tarihi yalıda hasar meydana gelirken can kaybı ve çevre kirliliği olmadığı rapor edildi.